Mehmet, basayım otu.
Bas. Bakayım. Şimdi bunu aynen 3. 12 Şubat 2022 saat 12'yi 10 geçiyor. Bugün hava açık ve güneşli. Az önce arı otu fasulye diktim. Diğer videoda bahsettiğim gibi kademe kademe dikiyorum. Geçen diktiğim yerlere bugün sebze artıklarını koydum. Tekrar şu taşa kadar işaretlediğim yere kadar dikmiştim. Bugün de taştan sonrasını diktim. Ektim diyeyim daha doğrusu. Ağaç dikiliyor. Değil mi Celal amca? Ağaç dikiliyor, tohum ekiliyor.
Ekiliyor.
<laughs> Evet.
Haydi baba.
Kırmızıya bas.
Tamam. Kolay gelsin bakayım. Allah rast getirsin bakayım hadi.
Amin. Teşekkür ederim. Celal amca, kırmızıya tekrar bas. Evet, şimdi üzerinden hafifçe çapayla toprağı örttük. Edindiğim bilgilere göre fasulye tohumunu ekerken çok fazla derine dikmemek gerekiyormuş. Çıkmama ihtimali varmış.
Tabii, tabii.
Ondan dolayı çapayla üzerinden hafifçe örttüm. Evet, bir de bugün şu konuya değineceğim. Geçen gün bir video çekmiştim. YouTube'a atmıştım. İzleyen arkadaşlardan bazıları yorum yapmış. Video şuydu. Arılığımda karışık arı ırkları var diye bir video çekmiştim. Orada bazı arkadaşlar yorum yapmış. Tabii herkesin yorum yapma hakkı var. Saygı duyuyoruz. 2003 yılından beri arıcılıkla uğraşıyorum. Teorik olaraktan Ziraat Fakültesinde teorik olaraktan gördük. 2010 yılından beri Pratikte uygulamaya çalışıyorum. Velhasıl farklı arı ırkları arılıkta bulundurmamın nedeni, farklı ırkları bulundurmamın nedeni arıyı çoğaltırken bölme yaptığım arılardan veya ana arı ürettiğimde bölmelere verdiğim çiftleşmemiş ana arılar çiftleşme uçuşuna çıktığında kardeşlenme, akrabalık oranını düşürmek amacıyla farklı arı ırkları getirtiyorum. Getirttirdiğim arı ırkları da özellikle damızlık arı ırkları oluyor ki F1'e yakın olsun. Tabii bunlar bilimsel konular. Ben çok bu konulara girmiyorum. Sadece amatör olaraktan yapıyorum. Herkesin yorumuna da saygı duyuyoruz. Herkesin eleştirisine saygı duyuyoruz ama bilgilendirmek amacıyla onu söyleyeyim. Bir arılıkta ne kadar aynı arı ırkından varsa ve 3-4 sene aynı arı ırkıyla çalışıldığı takdirde orada verim düşer. Nedenine gelince de akraba tohumlaması olacağı için, kraliçe arılar çiftleşme uçuşuna çıktığında akraba tohumlaması olacağı için verim düşer. Ha, etrafta arılar vardır. İlla ki farklı arılarla çiftleşecektir. Ama benim yaptığım uygulamanın ben doğru olduğunu düşünüyorum. Farklı arı ırklarıyla çalışmak bence daha faydalı. Herkes tabii bildiğini yapabilir. Bir de şu var. Facebook'ta bir video gördüm. Arıcı abimizin bir tanesi amitraz duman kullanmış ve amitraz duman şu şekilde etki eder diye söylemiş. İşte arı çıkar, ağaçlarda kendini tımar yapar, otlarda kendini tımar yapar. Amitrazdan dolayı o varovada ağacın üzerinde kalır, arının üstünden dökülür gibisinden yorum yapmış. Katılmıyorum bu yoruma. Katılmamamın nedeni de yani ben hiçbir arının dışarıya çıkıp büyükbaş bir hayvan gibi kendini tımarlayacağını veya başka bir şey yapacağını düşünmüyorum. Çünkü arılar sadece işçi arılar sadece dışarıya bilindiği gibi polen, propolis, nektar vesaire toplamak için çıkar. Arılar kovan içerisinde kendini tımar yapan arılar var ama bu da amitraz ilacının verdiği etkiyle bir tımar söz konusu değil. Amitraz aslında arılar için de kullanılan bir ilaç değil. Sadece dozajı arılara ayarlanmış bir ilaç. Varova'ya etki ediyor ama aslında arıya da etki ediyor. Arının iskeleti aslında dışındadır. Kası ve iç organlar, yumuşak dokuları içindedir. Arının dış kısmı keratinden oluşuyor. Haliyle varova da bir böcektir, arı da bir böcektir. Böceklerin dış kısmı keratinden oluştuğu için varovaya o şekilde değil, sadece trake solunumu yapıyorlar bunlar. Trake solunumunu etkilediği için varova haliyle amitraz kimyasalının etkisinde kalıp Solunumu yetersiz kalıyor ve kovanın dibine düşüyor. Ve bu şekilde de ölüyor. Solunum yetersiz olduğu için bütün canlılarda arı ölür. O yüzden bence doğru bilgilere ulaşmaya çalışmak lazım. Bu da benim düşüncem tabii. Herkesin kendi düşüncesi farklı olabilir. Herkesin düşüncesine de saygı duyuyorum. Fark etmez. Benim arılığımda her zaman farklı arı ırkları olacaktır. Nedenini de söyledim. Yeni genç ana arılar çiftleşme uçuşuna çıktığında farklı arı ırklarıyla çiftleşmesi demek sperm kalitesinin artması, yumurta kalitesinin artması demek. Hepimiz biliyoruz ki akraba tohumlamasında canlılarda verim düşüyor. Evet, bu şekilde tekrar YouTube'a atacağım bunu. Seyretmek isteyen arkadaşlar olursa seyredin. Bu amatörce videolar çekiyorum. Amatörce yapıyorum arıcılığı. Hobi olaraktan yapıyorum. Bu kadar.